23 yıldır alınan deprem vergileri nerede? Deva Partisi Kütahya İl Başkanı Yalçın Can, 6 Şubat sabaha karşı yaşadığımız depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızın mekanları cennet olsun ve yaralılarımıza acil şifa dilerim. Ülke olarak bu zor zamanlarda birlik ve beraberlik, dayanışma içinde olmamız gerekiyor dedi. Deva Partisi Kütahya İl Başkanı Yalçın Can, 1999 Marmara depremi sonrası dönemin hükümetince getirilen vergiler arasında yer alan ve daha sonra kalıcı hale geldiği için deprem vergisi diye bilinen özel iletişim vergisinde 2000-2022 döneminde toplam 88 milyar liralık tahsilat gerçekleştirdiği belirtilmektedir. Basit bir hesapla 2010 yılının konut fiyatlarıyla 100 bin liradan 800 bin konut yapılabilecek bir miktardan bahsediyoruz. İlgili kurumlar derhal bu kaynağı devreye sokup depremin yaralarını sarmalıdır. Bizlerin belini büken, istihdamı ve yatırımın önünde büyük bir engel olan bu vergilerin nerelere harcandığını sormak hepimizin hakkıdır dedi.